Merhaba, ben Tarık Alçı. 32 yaşındayım. Muğla Dalaman'da yaşıyorum. Dalaman Ceza İnfaz Kurumu'nda çalışıyorum. 2,5 yaşında bir kızım var. AÇEV'in Baba Destek Programı'nı çalıştığım kurumdan, Dalaman Ceza İnfaz Kurumu'ndan duydum. Böyle bir programın faydalı olacağını düşündüm kendi açımdan. Çünkü baba olmaya hazırlanıyordum ve çok bir bilgi sahibi değildim. İlk çocuğum çünkü benim. Herkes çok olumlu karşıladı. Tüm çevrem yani katılmam gerektiğini söyledi. Faydalı olacağını da düşündüm. Kendi adıma da faydalı olacağını düşündüm. Bu şekilde katılmaya karar verdim. Programda en fazla ilgimi çeken konu çocuğumuzla davranış ve yaklaşım şeklimiz. Yani esasen yanlış bildiğimiz doğruları orada aslında doğru olmadığını, daha farklı yaklaşımlarla çocuğumuza yaklaşmamız gerektiğini öğrendim. Çok da faydalı oldu benim için doğumdan sonra. Öncelikle şu, çocuğuma bir şey yapmaması gerektiğini ya da bir şeyle alakalı hayır dediğim zaman çocukların bunu anlayacağını düşünüyoruz ama çok yanlış bir bilgi. Yani en azından hayır dediğimiz zaman bunun altını doldurmamız, bunu neden yapmasını istemediğimizi dile getirmemiz gerektiğini öğrendim. Çocuğumla daha fazla vakit geçiriyorum. Çok daha fazla oyunlar oynuyorum. En azından bazı tepkileri bana neden verdiğini anlayabiliyorum bu sayede. Ya eğitici olmakla alakalı motivasyon yarattı mı diye sorarsanız, yani yarattı diyebilirim. Çünkü ya bu eğitimi almamış olan arkadaşlarıma ve yakın çevremde çocuğu olan arkadaşlara bazı konularda ya da gözümle gördüğüm şeylerde yani müdahale edip derken tavsiyelerde bulunuyorum. Baba Destek Eğitim Programı'na tüm babaların, baba adaylarının katılmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü kendimle alakalı çok fazla değişiklik fark ettim bu programdan sonra. Ne yapmam gerektiğini öğrendim. Çünkü biz erkekler yani baba olma konusunda çok fazla bilgi sahibi değiliz. Çünkü babalık öğrenilen bir şey. Zamanla öğreniyoruz ama Baba Destek Eğitimi Programı sayesinde bununla alakalı en az yani %50 diyebilirim bilgi sahibi olarak çocuğumu kucağıma aldım. Kesinlikle her arkadaşım, her bireyin, her erkeğin katılmasını tavsiye ediyorum. Yani çok faydalı oldu kendi adıma.